Gençler kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynel Hoca. Bu videoda sorularla genel tekrar yapacağımız konu basit eşitsizlik konusu. yirmi altı tane farklı denemeden derlemiş olduğum sorular var. Bunların çözümlerine geçelim. Yalnız YouTube'da yeniyim. Destek verirseniz sevinirim. Olumlu, olumsuz görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Peki verilen bilgiye bakalım. X'in Y'den büyük olduğu söylenmiş ama mutlak değerce Y daha büyük. O zaman ben şöyle X ve Y'ye hangi değerleri verebilirim? Normalde X daha büyük. Bakın her ikisi eksi olsun. Diyelim ki eksi ikiye kaç olabilir? Eksi üç mutlak değerce Y burada daha büyük. Peki burası pozitif olabilir mi? ikiye kaç verebilirim mesela? Eksi üç verebilirim. Mutlak değerce yine Y daha büyük olacaktır. Peki buna göre hangisi kesinlikle doğru? X'e Y'yi çarptım, bakın eksi eksi artı oldu. Artı eksi eksi oldu. Dolayısıyla burası her zaman doğru değil. Yani değişkenlik arz ediyor. Peki toplamlarına bakalım. Her iki durumda bakın bunları toplarsam eksi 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 olur. iki ile eksi üçü topladığımda yine eksi olur. Yani her zaman negatif. Bu doğru. Peki karelerini aldım. Bakın eksi üçün karesi dokuz. Eksi üçün karesi dokuz. Karelerini aldım. Yine burası dört, dört. Yani her zaman büyüktür. Dolayısıyla iki ile üçün doğru olduğunu söyleyebilirim. Buna göre doğru cevabımız D'dir.
Arkadaşlar x ve y'nin gerçel sayı olduğu söylemiş. X çarpı y'nin ve y'nin aralıkları veriliyor. Bizden x'in en geniş aralığı isteniyor. Arkadaşlar x'in aralığı kaçla kaç arasında olsun? A ile B arasında olsun. Şimdi arkadaşlar y'nin aralığı zaten bize iki ile kaç arasında verildi? bir. Şimdi x çarpı y'yi de zaten vermişlerdi. on iki ile kaç arasında? Eksi altı. Arkadaşlar x çarpı y'nin aralığını bulmak için ben burada pozitif olan iki değeri veya da negatif olan iki değeri çarparsam en büyük değeri bulmuş olurum. Peki buna göre x'in aralığına bakıyorum. X çarpı y on iki olduğuna göre b değeri burada altı çarpı iki on iki verecektir. Bu bir. iki en küçük değerine bakalım. X çarpı y. Ya burada arkadaşlar en küçükle en küçük çarpılabilir veya da negatif değer varsa en küçükle pozitif değeri çarpabilirim. Yani ya bir çarpı altıdan altı gelir. Eksi altı olduğuna göre buradan değil. Peki negatif değer gelecek. iki ile o zaman buradaki a değeri çarpıldığında kaç olmalı? Eksi altı olmalı. Buradaki a değerinde eksi üç olduğunu söyleyebilirim. X'in aralığı eksi üç ile altı arasında olacaktır. Bunlar dahil mi? Değil. Doğru cevabımız C'dir.
Arkadaşlar verilen eşitsizliğin çözüm kümesi eksi üç ile sonsuz aralığında olduğuna göre x'i yalnız bırakalım. Burası üç x büyüktür a artı dokuz. Her iki tarafı üçe bölersem x büyüktür a artı dokuz bölü üç olur. Buradaki çözüm kümesine bakıyorum. A artı dokuz bölü üçten büyük. Kaç arası? Sonsuz arası olmalı. Yani buradaki değerimiz kaçmış o zaman? Eksi üçmüş. Buradaki değer o zaman eksi üç eşit diyorum. A artı dokuz bölü üç eşittir eksi üç. Buradan a artı dokuz eşittir eksi dokuz. Buradan da a eşittir eksi on sekiz olacaktır. Doğru cevabımız A'dır.
Arkadaşlar A B C gerçek sayılar için eşitsizlik verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Öncelikle B'lere bakalım. Buradan B kare artı B küçüktür sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Eksi B'yi diğer tarafa atmış oldum. B kare artı olduğuna göre negatif olması için B'nin kesinlikle eksi olması gerekiyor. Peki B kesinlikle sıfırdan küçük. Aynı zamanda B sayısı eğer eksi birden küçük olsaydı eksi birden küçük bir değer verdiğinde burası pozitif olur. Dolayısıyla B'nin alacağı değerler sıfır ile eksi bir arasında bir değer olacaktır. Bu bir. iki. Şimdi A ile B'ye bakıyorum. Eksi A B kareden büyükse A bir kere kesinlikle negatif. Peki şu eksine bakalım. Eksi ile çarparsam buradan A büyüktür B olur. B negatif, A negatif olduğunu söyledik. A negatif olarak B'den daha büyükmüş. Yani o zaman A sayısı yine o zaman eksi bir ile kaç arasındadır? sıfır arasında. Yalnız burada A sayısının B'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir tanesi eksi bir bölü üç ise diğeri de eksi bir bölü iki gibi bir sayı olacaktır. Şimdi birinci ifadeye bakarsam bu doğru. sıfır ile eksi bir arasında. Peki karesini alırsam buradan bir bölü dokuz, buradan bir bölü dört gelir. Yani buradan bir bölü dört daha büyük. Dolayısıyla A kare B kareden büyük olmaz. Burası yanlış. B artı C'ye bakalım. Buradaki eşitsizliği kullanalım. Buradan ben eğer B'yi eksi B'yi diğer tarafa alırsam ne olur? B artı C büyüktür sıfır olur. Zaten burası doğru. Buna göre bir ile üç doğru olmalı. Doğru cevabımız D'dir.
Yukarıdaki verilen eşitsizliği kullanalım. Burada y z'den çıkardığında, büyükten küçüğü çıkardığında pozitif. Negatif olması için x kesinlikle eksi olmalı. Peki x eksi ise pozitif olması için ne olması lazım? Burası eksi, yani birisi eksi birisi artı. Dolayısıyla küçük olan eksi, büyük olan artı olmalı. Yani işaretlerimiz eksi eksi artı oldu. Peki birinci verilen ifadeye bakarsam burayı ben tam kare şeklinde y eksi x'in karesi şeklinde yazabilirim. Diğer tarafta burası mutlak değer olarak çıkar. Yani mutlak değer burayı eksi z olarak yazabilirim. Yine burayı da mutlak değer olarak yazalım. Eksi mutlak değer içinde x eksi y artı z şeklinde. Yine burayı da mutlak değer olarak yazalım. Burada kim daha büyük? Bakın y x'ten büyük mü? Evet. O zaman pozitif olarak çıkar burası. Z'miz negatifti. Burası zaten pozitif. O zaman pozitifse aynen çıksın. Eksi z olarak. Eksi ile çarparsam artı z olur. Peki buraya bakalım. X'imiz eksiydi. Y artı eksiyle çarptım eksi oldu. Zaten z eksiydi. Yani burası eksi. Eksiyle çarparsam bir de burada eksi var. Artı oldu o zaman. X eksi y artı z. Bunu da bir toplayalım. Burada gidenler var. X'ler gitsin, y'ler gitsin. Z, Z. O zaman buradan iki tane Z gelecektir. Doğru cevabımız C'dir.
A B C'nin pozitif tam sayı olduğu söylenmiş. A küçük, B küçük, C olmak üzere. Eşitliğini sağlayan A B C toplamı kaçtır? Tabii ki onda pozitif tam sayısı değer vermek gerekiyor ve toplamlarda mümkün olduğu kadar büyük verelim. Şimdi C'ye ben en büyük bir bölü kırk iki yani C'ye kırk iki verdim. Diğer taraftan B'ye yedi. Diğerine de bakalım. bir bölü üç verdiğimde toplamları bir bölü iki olacaktır. Burada paydasını kırk ikide eşitleyelim. bir ile altı ile burayı da on dört eşitlediğimde on dört, yirmi, yirmi bir geldi. yirmi bir bölü kırk iki yani bir bölü iki olacaktır. Toplamlarda bize elli iki verir. Doğru cevabımız E'dir.
Arkadaşlar verilen şekilde üç tane tam sayı göstermekte. İşaretlerine bakalım. Karemiz burada pozitif olduğu söyleniyor. Artı ise eksi olması için o zaman beşgenin eksi olması, negatif olması gerekiyor. Eksinin çarpımının biz negatif olduğunu biliyoruz. O zaman pozitif olması için altıgende ne olmalı? Eksi olmalı. Peki bunlardan biz daima negatif sayı gelmesini istiyoruz. A'dan başlayalım. Bir artı bir eksimiz var. Buradan pozitif de gelebilir, negatif de gelebilir. Burada eksi eksi olduğunu biliyorum. Eksi ile çarparsam bir eksi bir artı var. Buradan pozitif de gelebilir, negatif de gelebilir. Peki C'ye bakalım. C burada eksi. Altıgenliğimiz altıgende eksiydi. İki tane eksi negatif sayının toplamı bize negatif verecektir. Doğru cevabımız C'dir.
Arkadaşlar yukarıdaki eşitsizliğe göre bir iki üç ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Öncelikle şuradaki eşitsizliğe bakalım. Burası A eksi B sıfırdan küçükse A küçüktür B'dir. Aynı zamanda A çarpı B de sıfırdan küçükse bir tanesi artı bir tanesi eksi olmalı. Küçük olan eksidir, büyük olan artıdır. Bu bir. iki. Şimdi buradaki eşitsizliğe bakalım. Bunlardan bir tanesini yan tarafa atıyorum. Yani A çarpı B eksi A küçüktür eksi B'dir. A parantezinde burası B eksi B küçüktür eksi B. Biz B'nin pozitif olduğunu biliyoruz. Eksi ile çarptık. Burası negatif oldu. Peki burası negatifse o zaman sol tarafta negatif olmalı. A negatifse o zaman B eksi bir ne olmalı? Pozitif olmalı. Dolayısıyla B eksi bir pozitifse B büyüktür bir olacaktır. Bu kenarda kalsın. Şimdi diğer taraftan o zaman ben buraya ne almıştım? A'yı almıştım. Şimdi aynı eşitsizlikte ben buraya B'yi alıyorum. Yani şöyle yapalım. A çarpı B artı B küçüktür A diyelim. Burada B'ler ortak, A artı bir yapalım burayı. Küçüktür burası A. Biz A'nın negatif olduğunu biliyoruz. B'nin pozitif olduğunu biliyoruz. Peki eksi ise o zaman normalde A artı bir de sıfırdan küçük olmalı. Yani eksi olmalı. Dolayısıyla o zaman A küçüktür eksi bir olduğunu söyleyebilirim. Buna göre B birden büyüktür. A eksi birden küçüktür. Ee, buna göre birinci ifade B birden küçüktür denmiş. Burası yanlış. iki ile üç olmalı. Doğru cevabımız D'dir.
Arkadaşlar üç tane eşitsizliğimiz var. Ortancadan başlayalım. X ile Z'nin toplamı eğer negatifse buradan bir tanesi artı bir tanesi eksi olmalı. Buradan ben eğer Z'ye artı verirsem X eksi olacaktır. Z artı olursa eksinin toplamı eğer pozitifse Y eksi olabilir, artı olabilir. Peki Z artı o zaman X eksi ise mutlaka o zaman biri diğeri yani negatif olmalı demiştik. Zaten X negatif Z artı olacaktır. Peki buna göre X'in negatif olduğunu söyleyebiliriz. X ile Y, Y burada pozitif negatif olabiliyor. Yani sıfır olma durumu kesinlik arz etmiyor. Y çarpı Z'ye bakarsam burada Y'nin pozitif negatif olma durumu var. Z pozitif. Buradan eksi de olabilir, artı olabilir. Burası her zaman doğru olmaz. Yalnız bir doğru olmalı. Doğru cevabımız A'dır.
Yukarıdaki tahterevalliye bakalım. Berk'in ağırlığı Can'dan fazla. Berk'imiz üç x eksi seksen. Can x olarak verilmiş. Aynı zamanda burada Tuna'dan da hafif olduğuna göre Tuna'mız da x artı otuz. Birinci eşitsizliğimize bakalım. Burası iki x, burası seksen. Peki ikiye böldüm. X değerimiz kırktan büyük olmalı. Bir de sağ taraftaki eşitsizliğimize bakalım. X'i diğer tarafa aldım. iki x buradan küçüktür. seksen, otuz, yüz on oldu. X küçüktür buradan elli beş olacaktır. Yani x'in alacağı değerler kırk birden başlar. Kaça kadar? elli dörde kadar. Buradan da e, kaç tane tam sayımız vardır? elli dörtten kırkı çıkarsam on dört tane olacaktır. Doğru cevabımız D'dir.
Arkadaşlar A, B gerçel sayılardan eşitsizlikten biz A ve B'nin işaretlerini bulmaya çalışalım. Öncelikle sağdaki eşitsizliğe bakıyorum. Karşılıklı A'lar sadeleşsin. B yan tarafa alırsam iki B küçüktür sıfır. Buradan B'nin sıfırdan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir. iki. Şimdi soldaki eşitsizliğe bakalım. A artı B yan tarafa alırsam A artı B ortak parantezinde ne kalır? A artı B eksi bir küçüktür sıfır olur. Şimdi A artı B'yi şöyle düşünelim. A artı B eğer negatif olursa burası eksi. Burası eksi. Eksi ile eksiyi topladım eksi olur. Eksinin çarpımından negatif gelir. Yani A artı B eksi olamaz. A artı B ne olmalı? Pozitif olmalı. Yani A artı B pozitif olacaksa sıfırdan büyük olur. Buna bakarsam burada ne gelmeli? Tamamından negatif gelmeli. Eğer negatif gelecekse burada ne olacaktır? A artı B birden küçük olacaktır. A artı B birden küçükse buradaki ifademiz doğru. Şimdi biz B'nin negatif olduğunu söyledik. B negatifse eğer eksi ise yani sıfırdan büyük olması A'nın kesinlikle ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Sıfırdan büyük. A sıfırdan büyük. B sıfırdan küçük. Burası doğru. Artı çarpı eksi eksi olur. A kare B kare. Arkadaşlar biz burada A'nın ve B'nin sadece işaretlerini bilebiliyoruz. Yani hangisinin daha büyük olduğunu ne, mutlak değerce daha, daha büyük olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla B negatif, A pozitif. Ben burada B'yi eğer eksi bir seçersem, burayı da iki seçersem ne olacaktır? Eşitsizlik yanlış olur. Daima denildiği için burası her zaman doğru olmaz. bir ile iki olmalı. Doğru cevabımız B'dir.
Arkadaşlar A, B, C gerçek sayılar için eşitsizlikler verilmiş. Aşağıdakilerden hangileri daima doğrudur? Arkadaşlar en sondaki eşitsizliğe bakarsam buradan B'ler giderse diğer tarafa atıyorum. Buradan A artı C'nin negatif sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilirim. C burada zaten negatif olduğunu biliyoruz. Peki A pozitif bir gerçek sayı ise mutlak A mutlak C'den büyük mü? Ona bakalım. Şimdi zaten C'nin negatif olduğunu biliyoruz. Buraya diyelim ki kaç olsun? Eksi üç. Buna ben eğer e, A sayısı pozitif bir değer verelim. iki olsun, negatif olacak şekilde. Mutlak değerine bakarsam burası iki olur. Buradan da üç gelecektir. Burası her zaman sağlamayacaktır. Peki bir sonrakine bakalım. A artı C'nin biz zaten negatif olduğunu biliyoruz. Burası eksi. Peki yukarıya bakıyorum şimdi. A'nın negatif olduğunu kabul edelim. Burası eksi. Pozitif olması için B'nin kesinlikle artı olması gerekiyor. Artı eksiden her zaman büyük olacaktır. Burası doğru. Şimdi yukarıdaki eşitliğe bakalım. Yani eşitliğe B ve A artı C'ye bakıyorum. Arkadaşlar burada ben herhangi bir tane değer verirsem. Diyelim ki burası kaç olsun? A'ya kaç verelim? Eksi iki. Daha sonra A negatif bir değer verdik. Buna da eksi bir verelim. C zaten negatifti. Burası eksi üç. Mutlak değeri üç olur. Peki B'ye bakarsam A'ya biz kaç vermiştik? Eksi iki. Ben buna da artı üç verirsem kaç olacaktır? Yani burası pozitif olur. Aynı zamanda mutlak değerine bakarsam mutlak değer üç, mutlak değer üç. Yani burası her zaman doğru olmayacaktır. Yalnız ikidir. Doğru cevabımız B'dir. X, Y, Z birbirinden farklı rakamlardır. Buna göre toplamları en büyük değeri kaçtır? Bunu bulmaya çalışalım. X çarpı Z yirmi dörttür. Buradan başlayalım. Z'ye en büyük rakamlardan bir tanesi zaten yirmi dördün bölenlerden bir tanesi sekiz verelim. sekize üç veriyorum. Peki burası üç çarpı Y yerine kaç yazarsam otuzdan küçük olur ama mümkün olduğu kadar tabii büyük yazalım. Buna göre ben dokuz yazdım. dokuz çarpı üç yirmi yedi. Peki buraya bakalım. Z'mizin sekiz olduğunu biliyoruz. Y'miz de dokuz çarpı sekiz zaten altmış dörtten büyük. Dolayısıyla o zaman x üç, y'miz dokuz, z'miz de sekiz. Toplamlarda yirmi olur. Doğru cevabımız D'dir. N sayısı eksi sıfır nokta üç yüz kırk beş olarak verilmiş. N sayısını biraz daha yuvarlayalım. Eksi sıfır nokta üç gibi bir sayı olsun. Peki burası eksi sıfır nokta üç. Şimdi karesini alırsam sıfır nokta dokuz olur. sıfır nokta sıfır dokuz olur. Şimdi burada n sayımız negatif. Eksiyle çarptık, artı oldu. Peki bir bölü sıfır üç diyelim. Burayı da on bölü üç şeklinde yazarsak burası üç virgül küsur olacaktır. üç nokta bir diyelim onu yaklaşık değerini. Buna göre doğru şekilde sıralarsak burada C'nin en büyük olduğunu, daha sonra zaten B pozitif, dolayısıyla B ve sonradan da negatif A gelecektir. C, B, A olmalı. Doğru cevabımız A'dır.
Sayı doğrusunda x, y, z sayıları verilmiş. Peki buna göre hangileri daima doğrudur? X, y'den büyük mü bakalım. Evet büyük. Burası pozitif. Z'nin pozitif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burası doğru. X çarpı Z'ye bakalım. X çarpı Z buradan negatif geldi. Y'nin negatif olduğunu biliyoruz. Eksi, eksi ile çarptık. Burası artı. Bir artı bir eksi varsa bu pozitif olur, negatif olur. Onu bilmiyoruz. Peki X Z'den büyük mü? Kim daha büyük? Z X'ten büyük. O zaman burası negatiftir. X artı Y eksi negatif olduğu için burası da negatif. Dolayısıyla eksinin eksiye bölümü artı doğru. bir ile üç olmalı. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar bir karemiz var. Çevresi bizden sorulmuş. Öncelikle bir kenar uzunluğuna A diyecek olursam A'nın alacağı değerler hangi aralıkta ona bakalım. Şimdi yedi buçuktan geri doğru gidersek yani yedi buçuktan altı buçuğa kadar burası bir santim, iki santim, üç santim, dört, beş santim. O zaman bir kenar uzunluğu beş ile beş buçuk arasında olacaktır. beş ile beş buçuk arasında. Bize çevresi sorulmuştu. O zaman dört ile çarpıyorum. Yani dört A kaç ile kaç arasında? yirmi ile burası yirmi iki arasında olacaktır. En büyük tam sayı değeri sorulmuş. Bu aradaki tam sayı değerimiz yirmi birdir. Doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar X ve Y birer tam sayı olmak üzere X'in aralığı dört ile altı arasında bunlar dahil. Peki biz kaç tane X Y ikili sıralı ikilisi vardır? Bunu bulalım. Öncelikle X'in dört değeri için bakalım. altmış, burası dört Y oldu. Burası yüz yirmi. Şimdi dört için konuşuyoruz. dörde bölersem burada Y'nin alacağı değerler kaçla kaç arasında? on beş ile dörde böldüm otuz arasında. Y'nin burada kaç tane farklı değeri var? on altı tane. Peki beş için bakalım. altmış, burası beş Y, burası yüz yirmi. beşe böldüm kaçla kaç arasında? on iki ile yirmi dört arasında. Buradan da Y eşittir kaç tane? on üç tane değerimiz var. altıya bakalım. Burası altmış, altı Y, yüz yirmi oldu. Buradan da y'nin alacağı değerler kaçla kaç arasında? on ile yirmi arasında. Y'nin alacağı değer de buradan kaç tane gelir? on bir tane. O zaman kaç tane sıralı ikimiz varmış? Burada e, x'in dört, beş, altı değeri için on altı, on üç, burası kaç oldu? yirmi dokuz oldu. otuz, kırk tane yapacaktır. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar sıfırdan farklı A B C gerçel sayılar için eşitsizlik verilmiş. Buna göre biz A B C'nin ne olduğunu bulmaya çalışalım. Arkadaşlar birinci durum olarak şunları verebilir miyiz? C sayısı, B sayısı pozitif olsun, A sayısı negatif olsun. Yani ben buna üç, buna iki, buna da eğer eksi dört verirsem karesine bakıyorum on altı, karesi dokuz ve dört. Yani buradaki eşitsizliği sağlayacaktır. Bu bir. iki, ikinci durum olarak şuna bakalım. Burası artı üç olsun, eksi iki olsun, eksi dört olsun. Yani artı eksi eksi olsun. Yine buradaki eşitsizliği sağlayacaktır. Şimdi birinci duruma bakalım. Her zaman doğrudur. A ile C'nin çarpımı her iki durumda negatif olacaktır. Doğru. B ile C'nin toplamına bakıyorum. B ile C'nin toplamı pozitiftir. Evet, bu da doğru. bir bölü A eksi bir bölü B'ye bakalım.
A eksi dört olarak almıştık. Eksi bir bölü dört. B'yi ben eğer iki alacak olursam burası eksi bir bölü iki ne olacaktır? Sıfırdan küçük. Yani burası her zaman sağlamaz. bir ile iki olmalı. Doğru cevabımız D'dir.
Arkadaşlar A, B tam sayı, buna göre B'nin alabileceği farklı değerler toplam istenmiş. A'ya biz üçten itibaren başlayalım. A'ya üç değeri verdiğimde B'nin alacağı değerler nelerdir? A yerine üç yazıyorum. B eksi üç, yedi. Diğer tarafa atarsam burası on ile kaç arasındadır? altı arasında. B'nin alacağı değerler buradan yedi, sekiz ve dokuz olacaktır. Bu bir. İkincisi A'ya dört verelim. Burası dört oldu. B eksi dört oldu. yedi. dördü her iki tarafa atarsam burası on bir ile sekiz arasında olur. Buradan da B'nin alacağı değer dokuz ve ondur. Peki şimdi dört, beş verelim. Burası B eksi beş olur. Kaç arasında? yedi arasında. beşi her iki tarafa atarsam burası on ile on iki arasında. Yani B'nin alacağı değer kaçtır? Sadece burada on birdir. Bir sonrakinde B'nin alacağı değer kalmayacaktır. Yani B'nin alacağı değerler şöyle bakarsak yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir olacaktır. Bunların toplamı sorulmuş. on sekiz, on sekiz, otuz altı. dokuza toplarsam bana kırk beşi verecektir. Doğru cevabımız C'dir.
A, B, C'nin birbirinden farklı rakamlar olduğu söylenmiş. Bu şartları sağlayacak şekilde değer verelim o zaman. A, B sekize üç, altıya dört olabilir. Şimdi A'ya dört verelim. B'ye altı verelim. B'ye altı verirsem peki eşitsizliği sağlayacak şekilde C'ye ne verebilirim? üç versem on sekiz sağlar. üç, A'mız kaçtı? dört, on iki. Aradaki eşitsizliği sağlıyor mu? Evet. Buradan da C'miz kaç? üç, B eksi A yani altı eksi dört. iki çarpı üç o da bize altıyı verecektir. Doğru cevabımız C'dir.
Yukarıdaki eşitsizliğe göre A'nın aralığını bulmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar burada A'nın kendi arasında bir sıralaması verilmiş. Bu tip sorularda ya birden büyüktür, ya sıfır ile bir, ya sıfır ile eksi bir ya da eksi birden küçüktür. Bu arada bir değer verdiğimizde, yani birden büyük bir değer verelim, iki sağlamayacaktır. sıfır ile bir arasında bir değer verdiğimde yine sağlamaz. bir bölü dört, bir bölü sekiz, bir bölü iki, bir bölü ikiden büyük olamaz. sıfır ile eksi bir arasında bir değer verdiğimde, yani eksi bir bölü iki verdiğimde bakın burayı sağlayacaktır. Eksi bir bölü sekiz daha büyük. bir bölü karesi olduğu için zaten pozitif olacaktır. Dolayısıyla ben A'nın sıfır ile eksi bir arasında olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla A kareye bakarsak yani nedir burası? bir bölü dört, bir bölü iki gibi değer verelim. Karesi bir bölü dört birden büyük olamaz. Peki küpüne bakalım. Küpümüz yine ne arasındadır? sıfır ile eksi bir arasında. Çünkü eksi bir bölü iki versem eksi bir bölü sekiz olur. Yine sıfır ile eksi bir arasındadır. iki ile üç olmalı. Doğru cevabımız E'dir.
Şimdi yukarıdaki eşitsizliğe bakalım. Bu eşitsizliği sağlayan en küçük değerimiz x eşittir eksi bir olduğuna göre. X yerine eksi bir yazarsam buradan eksi üç k büyüktür. Eksi üç olacaktır. Bu kenarda kalsın. Şimdi bu eşitliği sağlamayan, şimdi sağlayan burası küçükse sağlamayan da büyük eşit olacaktır. Buna göre en küçük pozitif x değerimiz de on olduğuna göre on eksi iki büyük eşit k. Buradan da k'mız nedir? sekiz ve sekizden küçük olmalı. İkisini birleştirirsek şöyle eksi üçten büyük, sekizden küçük olacaktır. sekiz dahil, eksi üç dahil değil. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıdaki verilen eşitsizliğe göre A B C'nin işaretlerini bulmaya çalışalım. En alttaki eşitsizliğe bakıyorum. Üssü çift olanlardan başladım. Üssü çiftse daima artı negatif olması için C kesinlikle eksi olmalı. Peki C eksi. Buradan çarpımları pozitifse burası zaten A üzeri dörtten üssü çift olduğu için pozitif gelir. Buradan da biz B'nin eksi olduğunu söyleyebiliriz. Peki B eksi, o zaman A kesinlikle ne olmalı? Pozitif olmalı. Buna göre cevaplayalım. B ile C'nin toplamı eksi eksi, evet doğru, negatif olur. Peki buraya bakalım. A'mız artı, B eksiydi artı oldu. C eksi B artı B eksi varsa burası pozitif olabilir, negatif olabilir. B C eksi eksi artı oldu. A'mız zaten pozitif, toplamları pozitif olur. bir ile üç olmalı. Doğru cevabımız D'dir. A B C'nin tam sayı olduğu söylenmiş. Şimdi iki tane eşitsizliğimiz var. Birinci ifade bakalım kesinlikle doğru mu? A sıfırdan küçük olduğunda burası eksi. Şimdi negatif olması için e, burada B ve C'nin bir artı bir eksi olması gerekiyor. Burası eksi, burası artı olmalı. Eksi artı. Şimdi A sıfırdan küçük olduğunda B ile C'nin toplamı artı eksi olduğuna göre negatif olabilir, pozitif olabilir. Bir kesinliğimiz olmaz burada. İkinciye bakalım. B sıfırdan büyük olsun. B artı, B artı. Şimdi burası negatifse o zaman ne olmalı? A ve C'den bir artı bir eksi gelmeli. Yani burası eksi, burası artı olmalı. Eksi artı olmalı. Peki P sıfırdan büyük demiştik. C bakalım işaretimiz pozitif. A ile B'ye bakarsam negatifti. Eksi ile çarptım artı oldu. Evet, toplamları kesinlikle pozitif olur. Doğru burası. Üçüncüye bakalım. A ile B'nin e, toplamı negatif olursa burada bir tanesi pozitif bir tanesi negatif olabilir. Yani eksi artı verebilirim. Eksi artı verdiğimde burası ne olacaktır? Negatif olması için C'nin de artı artı olabilecek bir durumu vardır. Dolayısıyla C pozitif olabiliyor. Yani negatif olmasına gerek yok. Yalnız iki olmalı. Doğru cevabımız B'dir.
Yukarıdaki verilen eşitsizliğin çözüm kümesini bulmaya çalışalım. Buradaki tam sayıların toplamı bilgisayarın şifresi. Öncelikle soldaki eşitsizliğe bakalım. iki x'i ben diğer tarafa alırsam iki x, biri diğer tarafa aldım eksi üç. Her iki tarafı ikiye ikiye böldüm. X eksi üç bölü ikiden büyük oldu. Şimdi sağdaki eşitsizliğe bakalım. üç x'i ben diğer tarafa aldım. X, biri diğer tarafa aldım buradan sekiz. Yani o zaman şöyle diyebiliriz. X sekiz ile kaç arasında? Eksi üç bölü iki arasında. Buradaki tam sayıların toplamına bakalım. Eksi bir buçuktan büyük olacak. Yani eksi birden başlayacağız. birden kaça kadar? sekize kadar. Öncelikle bunları toplayalım. birden sekize kadar olan sayıların toplamı sekiz çarpı dokuz bölü iki. Yani otuz altı. Bir de eksi birimiz var. Toplarsak buradan tamamı otuz beş olacaktır. Doğru cevabımız B'dir. Yukarıdaki eşitsizliğe göre x'in aralığını bulmaya çalışalım. Şimdi x'in değeri kaçla kaç arasında olması gerekiyor? Mutlak değer x, x'ten büyükse negatiftir. Aynı zamanda eşitsizliği sağlaması için kaçla kaç arasında olması gerekiyor? Eksi bir ile sıfır arasında. Eksi bir bölü iki versek burası bir bölü iki, burası bir bölü dört, eksi bir bölü sekiz ve eksi bir bölü iki yani eşitsizliği sağlayacaktır. Şimdi C'den başlayalım. Diyelim ki biz x'e kaç verelim? Eksi bir bölü iki verelim. Burada eksi bir ile toplarsam eksi üç bölü iki, karesini alırsam dokuz bölü dört gelir. Yani ikiden büyük olmak zorunda C değeri. C değeri ikiden büyükse o zaman bunları siliyorum. Peki buna bakarsam C iki ile üç arasında olmalı. Peki B'ye bakalım. X'in eksi bir bölü iki yazarsam burası eksi bir bölü iki, toplarsam bir bölü iki karesi bir bölü dört olur. Yani B sayısı ne olmalı? sıfır ile bir arasında olmalı. Tamam, bu da sağladı. Şimdi A'ya bakalım. X'in değerinin sıfır ile eksi bir arasında olduğunu biliyoruz. Zaten hangisi olabilir deniyor. Burada ben x'e kaç versem eksi diyelim ki kaç verdik? Eksi bir bölü eksi bir bölü üç verelim. bir bölü bir bölü üç o da ne yapar? üç yapar. Yani üç olur. Mesela eksi bir bölü iki versem iki olur. dört versem ters çevirip çarparsam dört olur. Dolayısıyla hangisi olabilir? Burada ikiden üçten büyük olmalı. Dolayısıyla A değeri de buradaki ifadeyi sağlayacaktır. Doğru cevabımız E'dir.